Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şansımı Dog House Megaways'e deneyeceğim. yirmi bin T L bir bakiyem var. Kanalımı takip edip bildirimleri açarsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. beş bin T L bir satın almayla başlıyorum uzatmadan. Sizlere iyi seyirler, bana da bol şanslar. Hadi sadık dostlarım. Yapışkan bitlerle devam ediyorum. Güzel, boş geçme, aynen böyle devam et. Çok güzel beşi de bit geldi. dörde bir de çarpan gelir mi? Kötü başladık. Hadi indir dört bonus. At dördü. Hadi Karabaş. Erken gel be oğlum. Hadi son spinde yap güzel bir hareket. Toparla. Hadi kemikler, şeyler. İkidir kötü gidiyor. Hadi sadık dostlarım. Üçüncü elde toparla. Harikasın be oğlum be. İlk el boş geçti. Üç tane çarpan kulübesi indirdi. Üç sıraya. Bu çok iyi oldu. Hadi buradan bir geri dönüş yapalım. Toparlayalım kasamızı. Yap güzel bir full ekran. Hadi kızım, hadi çomarım, hadi karabaşım, hadi çomarım. Ah be kızım, başı da gelsene. Hadi kızım devam et. Başa gelen sona gelmiyor, sona gelen başa gelmiyor. Karabaş gel beşe de, çok güzel be. Zarar yakmadı en azından. beş binle devam.
Devam et koçum dörde beşe. Şöyle bir altı bine çıkıyorum. dört bonus da gelmedi bugün hiç. Çok güzel. Ulan be. dörde de gelsene kızım be. dörde de gelsene, full ekran yapalım. At üçe dörde çarpan at. üçe dörde çarpan at. Çok güzel be. Aslanım benim be. Harikasın be. Çok iyi geldi be. Direkt kasamızı uçurdu. Direkt artıya çıkardı. Çok güzel. Hadi çomarım bir hareketle sen yap. Q'larda full ekran. Arkadaşlar yirmi binle gelmiştik. Kasamız otuz bin dört yüz otuz altı oldu. Karımız güzel. Hiç üzerine gitmeyeceğim. Vur kaç taktiği bugün. Kar cebe yakışır. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Oynadığım siteleri soranlar için yorumlar kısmına sabitledim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.